Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Mutlu haftalar diliyorum herkese. üç Nisan astrolojik gündemle gene bugün gündemimizde ne var? Onu kısaca size bildirmek için, söylemek için geldim arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. üç Nisan astrolojik gündem pazartesi günü gün boyunca Ay Başak Burcu'nda ilerliyor. Gündemimiz günlük rutinlerimiz ve sağlığımızla ilgili biraz titiz, detaycı, biraz dırdırcı bir yapıda olabiliriz. Temizlik, hijyen takıntımız olabilir. Vücutsal olarak mide, sindirim ve bağırsak sorunları, sıkıntılarımız artabilir. Dünden beri, önceki eğer cumartesi günkü hafta sonu videomu izlediyseniz orada ayrıntılı bir şekilde Ay Başak Burcu'nu ne temsil ettiğini uzun uzun anlatmıştım size. Dediğim gibi günlük rutinlerimiz, sağlığımız, titiz ve detaycı bir yapıdayız. Diyete başlamak için pazartesi uygun saatler. Eğer bahar temizliği yapmak istiyorsanız zaten dün ikiden sonra ve bugün de iki buçuk gün dediğim gibi e, temizlik yapmak için uygun zamanlar, temizlik, eski döküntü şeyleri evden atmak için hijyen, titizlik, detay, temizlik için uygun zamanlar. İletişim gezegeni Merkür bugün gece on dokuz yirmi ikide Boğa burcuna geçiş yapıyor. Merkür Boğa sürecinde zihinsel olarak ilgi alanlarımız elle tutulur, gözle görülür konular üzerinde yoğunlaşıyor. Fazlasıyla realist, materyalist bir bakış açısına sahip olacağımız bu dönemde soyut konulardan çok somut konulara ilgileneceğiz arkadaşlar. Merkür Boğa'dayken yavaş ama kalıcı öğrenme dönemi geçiririz. Kararlarımı almakta, temkinli ve yavaş davranmakta, temkinli ve yavaş davranırız. Aklımız daha rasyonel ve esnek çalışır. Çalışırken dilimiz daha uzlaşmacı olur ancak gölge yönüyle düşüncelerde tutuculuk yaşayabiliriz. Zaten boğa çoğunlukla bankacılık ve ekonomiyi temsil ettiği için gene bu ekonomik olarak uzun bir süreç, bu yirmi bir Nisan'da da retroya gireceği için on beş Mayıs'a kadar sürecek bir Merkür Boğa süreci var. on beş Mayıs'a kadar ekonomik olarak çarkantılı, iniş çıkışlı, yani dünyada gene batan bankaları duyabiliriz. Zaten dün de zaten gene Brent Petrol'de gene haberler geldi. Gene karışık ekonomi dediğim gibi bankacılık para sektöründe zaten bir de e, altısında da oluşacak dolunayla birlikte ekonomide baya bir çarkantılı, krizli zamanlar bizi bekliyor. O yüzden dikkatli olun derim size arkadaşlar. Ekonomi ve üretimle ilgili konularda daha fazla gündemimiz olacak dediğim gibi. Haziran'a kadar Merkür Boğa burcunda ilerliyor. Merkür bir de dediğim gibi yirmi bir Nisan ve on beş Mayıs arasında retroya giriyor arkadaşlar. Bu dediğim gibi Eğer bilmiyorsanız Merkür Retro'dayken aralığında kararlar hayata geçirilmez. Başlangıçlar gün uygun zamanlar değildir. Zaten ayrıntılı bir şekilde Merkür Boğa Retrosu videosu çekeceğim zaten. Şu an kısaca değineyim dedim. Dediğim gibi yirmi bir Nisan ve on beş Mayıs'ta retroya girecek. Yeni kararlar almak için başlangıçlar için uygun zamanlar değildir. Ve Merkür Retrosu'nda da imza atılmaz, nikah yapılmaz. O yüzden ona özellikle dikkat edin arkadaşlar. Yani bayramda nikah yapayım falan diye düşünüyorsanız yani önermiyorum bu konuyu. yirmi bir Nisan ve on beş Mayıs arasında imza atmanızı önermiyorum bir şeye. Ekonomik ve finansal ilgili konularda fazla gündemimizi yerleşecek dediğim gibi. Merkür'ün dik açısı, Merkür bu geçişten hemen ardından Plüton ile dik açı kesinleşiyor arkadaşlar. Bu da tabirdir ki finans, ekonomi ile ilgili konularda kritik gelişmelere işaret ediyor. Dediğim gibi şu sıralar hep ilgimiz, e, alakamız, eğer ilgileniyorsunuz, benim gibi ilgileniyorsanız ekonomi olacaktır. Tabii ki kritik kararlar alınabilir. Ticaret, takas, finansla ilgili konularda bazı değişiklikler, yeni kanunlar ve yaptırımlar devreye girebilir. E, dilimiz acı, dilin acımasızca kullanımı, birikmişlerin ve bastırılan duyguların birden ortaya çıkması da denilebilir bu Plüton'un dik açısı Merkür'le. E, birdenbire ortaya dökülebilir bastırılmış duygular, saplantılar, takıntılara açık bir enerji var. Plüton Merkür'ün geçişinden hemen sonra Plüton'un dik açısı arkadaşlar. Derin düşünceler aramızdaki kişilerle yoğun bir etkileşim içinde olabiliriz. Bir konu hakkında düşüncelerimiz ne kadar karşı tarafa zorla dayatmaya çalışsak da o kadar da dirençle karşılaşırız. Açık fikirli olmalı ve tartışmadan uzak durmanızı öneriyorum arkadaşlar şu zamanlar. Bugün Merkür Plüton karesi dediğim gibi var. Alacağımız haberler ani, beklenmedik olup sarsıcı olabilir. Ee, gerek iş, özel hayat ta tatsız, sıkıntılı durumlar bizi e, bekliyor arkadaşlar. Haberler alabiliriz. Bir de diğer yandan dediğim gibi finans açıdan da bakarsak gene bu açı da zaten e, finans açıdan bir zorlayıcı bir açı. Piyasalar alt üst etmesi bekleniyor. Zaten bu hafta zaten çok karışık bir piyasalar bizi bekliyor. Hem altın hem Bitcoin ve borsa piyasalarında. Diğer yandan da Bitcoin dediğim gibi bayağı bir düşmüştü. Gene benzinde zamlar gene kapıda olabilir. O yüzden size benzin arabanız varsa, biraz maddi imkanınız varsa fullleyin. <laughs> Yani geçen Brent bayağı bir yetmiş beşlerde, şu an seksen beş mi çıktı herhalde, en son görmedim seksen seksen beş gibiydi. Ee, farkındalığımız yüksek olmalı. Gün içinde ulaşım ve iletişimde sorunlar yaşayabilirsiniz. Sosyal medya kullanımında manipülasyonlar dikkat arkadaşlar. Ateşle gelen riskler söz konusu. Eğer ara, ateşle ilgili bir işle çalışıyorsanız, yemek yapan kadınlara da diye söylemek istiyorum, uyarmak istiyorum. Ateşle ilgili riskler şu sıralar var. Yemek yaparken dikkat edin. Solunum sistemi ve sindirim sistemi ile ilgili rahatsızlıklar artabilir. Baş ağrıları olur. E, alerji ve takıntılar dediğim gibi artabilir şu sıralar.
Ay Uranüs üçgeninin sürpriz gelişmeler verir bize gece geç saatlerde. Onda güzel, güzel sürpriz gelişmeler var. Akşam için yine bir uyumlu güzel bir açı var. E, gün boyunca Mars Ay düğümü arasında uyumlu açılar devrede olacak. Haftanın ilk yarısında henüz etkili olacak bu uyumlu açı. Aynı ideal insanlar arasında dayanışma, birlikte hareket etme sayesinde avantaj sağlayacağımız güzel bir açı var arkadaşlar bizim için. Bir de belirtmek isterim. Gece yirmi üç yirmi sekiz saatlerinde dilek saati arkadaşlar, uğurlu bir saat zaman dilimi. Tekrar edeyim. yirmi üçü yirmi sekiz geçe güzel bir saat. Dua etmek, dilekte bulunmak için olumlu bir saat. Dilek saati. Bunu değerlendirin. yirmi üç yirmi sekizde olumlu güzel mesajlarımızı evrene yollayalım. Güzellikler getirsin. Önce sağlık, huzur. Daha sonra da tabii ki ne maddiyat olarak ne istiyorsanız, ilişki olarak ne istiyorsanız onu da söyleyin arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. İnşallah her şey güzellikler getirsin derim. Yayınımı izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İnşallah tekrar yarın gene görüşürüz. İyi günler.